Dostlar merhaba, bir başka videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte S N E S Mini Classic Edition'ın e, kutu açılışını birlikte yapacağız. Bu biraz tabii farklı, e, Amerikan versiyonu. E, Türkiye'de bir tık bulması daha zor. E, Türkiye'de daha çok e, Avrupa versiyonu satıldı pek tabii ki. Bu Amerikan versiyonu, Amerikan S N E S'in e, Klasik edisyonu. E, hiç bilmeyenler için söyleyeyim, bu nedir? İşte Nintendo yıllar sonra iki bin on yedide bu S N E S'in küçük klasik edisyonunu, edisyonunu çıkardı ve içerisinde belli başlı e, oyunlarda yer aldı. Aynı PlayStation klasik mantığı. Daha sonrasında Nintendo'dan PlayStation bunu gördü. PlayStation bir klasiği çıkarmıştı. Burada da en e, seçili oyunları görüyorsunuz. İşte Mario'lar, Zelda'lar, Final Fantasy'ler, Donkey Kong'lar var. Bunu bir koleksiyoncu abimden aldım. Sağ olsun yardımcı oldu. Ee, kutu zaten sıfır gibi. Ben de ilk kez açacağım. Kargo kolisini açtım. Henüz içini açmadım. Bir de şöyle kombin yaptık. Ee, S F otuz sekiz bit Pro'nun e, deneyimlemek istediğim bir e, gamepad'iydi. E, bu şekilde alıcısını taktığınız zaman, tabi bunlar da Bluetooth olmadığı için mecbur bunu kullanıyorsunuz. Alıcısını taktığınız zaman kablosuz bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Dilerseniz ilk olarak bu arkadaşımızı açalım. Evet, oldukça küçük bir kutu zaten. Hemen karşımıza okumadığımız ama bir ürün alırken kesin olmazsa olmazımız e, kullanım kılavuzu. Zaten şu şekilde poşetinde duruyor. Bu alette e, S N E S N E S Mini'de adaptör çıkmıyordu. Bununla çıktı. Şu şekilde e, Amerikan bir fişimiz var. Evet. <laughs> Bu da geçen videoda aldığım adaptörden zannedersem. Evet. Yani böyle bir şey alacağım desem onu almazdım. Adaptörümüz var. Burada hemen ne var? Kontrolcümüz var. Şu şekilde. Avrupa'dan farkı hem kontrolcü hem de konsolun kontrolcünün rengi farklı. Ee, şeyde de konsolda da tabii tipi bir tık farklı. Evet, karşınızda S N E S Mini, oldukça küçük. Şu şekilde göstereyim. Arkası ve H D M I çıkışıyla bağlayacağız bunu. Reset tuşu çalışıyor. Power nasıl veriyoruz? Power çalışmıyor zannedersem.
Evet, power herhangi hareket etmiyor. Sadece resette. Muhtemelen oyunları resetliyoruz. Kutu içeriğinde bir tane daha kontrolcü var. Sonrasında bir şey var mı? Evet. H D M I kablo çıkmadı. Hemen şu şekilde setimizi oluşturalım. Bir de sekiz bit Pro'ya bakalım. Gamepad'ine bakalım. Evet, bu şekilde zaten S N E S'in kolundan esinlenerek Gamepad e, Pro'nun yapmış olduğu, sekiz bit Pro'nun yapmış olduğu bir gamepad bu. Hem bunu kullanarak hem bu kolları e, daha az yıpratacağız, kullanmayacağız. Hem de kablosuz olarak S N E S oyunlarına erişeceğiz. Dilerseniz bir televizyona bağlayayım ben bunu, bir birlikte deneyelim. Evet, bu minicik arkadaşımızı bilgisayarın monitörüne bağladım. Şu anda açma tuşuna basalım. Şu an açıldı. Ekranımızı da açalım. sekiz bit Pro'nun kontrolcü alıcısında, daha doğrusu vericisinde Player bire bağladım. Şu an ekranın gelmiş olması lazım. Evet, geldi. Şu an bağlandı. Ee, ekranda da oyunları görüyorsunuz. Adventures of Batman, Robin, Aladdin, Alien üç, Alien Predator, Breath of Fire iki, Contra üç, işte Donkey Kong, Superman, Donkey Kong, Donkey Kong iki, Doom, Earthbound, Zero. Bu şekilde yavaş yavaş geçeyim. Bunun tabi en güzel özelliği geri sardırma özelliği. Zaten bu oyunların çoğuna e, online üyelikte aşinayız. Birçoğu burada var. Çok oyun online üyelikte var. E, ama buraya bildiğim kadarıyla burası buraya daha çok daha farklı oyunlarda, ROM'larda eklenebiliyor. Ona da bakmak istiyorum tabi. İşte Mario Kart'tır, Super Mario, Super Mario World, Punch Out, Star Wars oyunları, Tazmanya, e, Ninja Turtles, A Link to the Past, Zelda, Wolfenstein, Yoshi'nin Adası ve bu kadar yaklaşık yirmi oyun kadar mevcut. Mesela hangisine bakalım? En hemen olabilecek burada Mario Kart. Start'a basıyorum ve oyun açılıyor.
yüz C C seçelim. Hadi bakalım, evet diyelim. Kimi seçelim? Luigi'yi seçelim. Hmm, Mushroom Cup'ı bir deneyelim bakalım neler olacak. Tabii yani şu anki oynadığımız Mario Kart sekizde oldukça fark var. Siz de ekranda görüyorsunuz. Tabii bu S N E S oyunlarını bir H D M I çıkışıyla oynayabilmek de oldukça iyi. Çünkü oynaması gereken, kendini oynatan hala oyunlar mevcut. Üstelik bunu kablosuz bir kolla da sağlayabiliyoruz. Tabii kablo şu an için, günümüz için oldukça büyük bir işkence. Ee, oldukça kötü sürdüm. Kameraya bakıp oynamak bir hayli zorluyor insanı. Evet, S N E S Mini Amerikan versiyonu. Tabii fark ettiyseniz Amerikan versiyonu olmasına rağmen herhangi bir görüntüde bir sıkıntı yok. Ee, çıkmak istediğimizde de şu şekilde reset tuşuna, üst tuşa basıyoruz ve direkt bizi ana menüye atıyor. Benden şimdilik bu kadar. Sizlere S N E S Mini Amerikan versiyonunu tanıttım. Ee, inşallah yakın gelecekte Avrupa versiyonunda koleksiyona eklerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.